Arkadaşlar, ben Eymen, bugün sizlerle nasıl büyük zombi çağrılacağını göstereceğim. Ama Minecraft P değil, bilgisayardaki Minecraft'tan nasıl çağrılacağını göstereceğim. İlk önce buradan hemen zombiyi göstereyim. Böyle büyük bir zombi. Gerçek zaten. Şimdi hemen buradan şöyle, eh, pardon, dur. Şöyle şunu yapalım. Sonra buradan summon summon yazın. Büyük G, sadece büyük G, sonra küçük harflerle G ant yazın. Hemen göstereyim. Flash summon giant yazın. Sonra Enter'a tıkladığınızda ve büyük zombi. Böyle arkadaşlar. Burada da nesne başarıyla çağrı, çağrıldı diyecektir. İşte bu büyük Minecraft'tan büyük zombi nasıl şey çağrılacağını gösterdim. İşte böyle flash e, şey yazın. Flash summon boşluk büyük G, sonra küçük harflerle ant yazın. Sonra enter deyin. Sonra alttan nesne başarıyla çağrıldı diyecektir. Ve zombi, büyük zombiyi çağıracaktır. Benden bu kadar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.